Selam. Sana dokuzlar çarpım tablosunu ezberlemeye ihtiyacın kalmayacak şekilde hesaplamayı öğretsem, hem de bu bir beyin egzersizi. Hazırsan başlayalım. Bunun için ihtiyacın olan tek şey parmaklarını rahat hareket ettirebileceğin bir alan. Bunu ister okulda, sıranda yap, istersen ceplerinde. Şimdi yapacağımız şey şu. Parmaklarımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on olacak şekilde düşünüyorum. Kapattığım parmak dokuzla hangi sayıyı çarptığımı ifade ediyor. Yani birinci parmağımı kapattım. Bu dokuz kere bir anlamına geliyor. Kapalı olan parmağın sağındaki açık parmaklar birlik, yani dokuz kere bir, dokuz. İkinci parmağımı kapattım. Kapalı parmağın solundaki kısım onluk, sağındaki kısım birlik. Yani dokuz kere iki, on sekiz. dokuz kere üç, yirmi yedi. dokuz kere dört, otuz altı. dokuz kere beş, kırk beş. dokuz kere altı, elli dört. dokuz kere yedi, altmış üç. dokuz kere sekiz, yetmiş iki ve dokuz kere dört, seksen bir. dokuz kere on sa doksan. İşte bu kadar.